Merhaba arkadaşlar, ben Kostan Serdar. Bugün sizinle istediğim Jurassic Craft üçüncü bölümle karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar bu bölümü aslında üçüncü bölüm ikinci üçüncü çekişim. İki bölüm çektim, ikisi de sıkıntılı çıktı. Olmadı falan, bir şeyler oldu. Sonunda inşallah bu bölüm olacaktır arkadaşlar. Neyse e, hemen videoya geçelim. Arkadaşlar yorumlarınız için çok teşekkürler. Ve like'larınız için çok teşekkürler arkadaşlar. Önceki videoya on bin like gelmiş ve iki bin yorum gelmişti. Bu videoda yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın. Ve e, like yapmayı unutmayın arkadaşlar. En az on bin like geldiğine göre bu videoda altı bin like gelir. Like sayısını düşük tutuyorum. E, sizin like atacağınızı zaten biliyorum arkadaşlar. Şimdi hemen videoya geçelim. Arkadaşlar size acı bir haberim var. Farah'ı kaybettik arkadaşlar. Kaybetmedik, ben öldürdüm aslında. Aa şey tamam. Neden öldürdüğümü size hemen açıklayayım. Ee, bakın şurada Fa-, e, bizim Elisa Malson diye bir tane daha kız var. Orada görüyorsunuz. Tamam neyse. Burada bizim çocuğumuz oldu. Bebeğimiz oldu. Sonra bebeğimiz ee, yandı. Yandı bildiğin, hani yandı bildiğin böyle. Yandı, ben de sonra bunun heyecanını vurdum. Bir vurdum öldü sonra bu. Ee, sonra Farah'ı da ee, bir daha bebek yapmaya çalıştım Farah'a. Yani Farah'ı hani bebek yapmaya çalıştım. Olmadı. Senin bebeğin var falan filan yaptı. Çıldırdı Farah. Ee, yani böyle hani bir insanın bebeği öldürürse ne kadar delirirse o da delirdi. Senin bebeğin var diyor. You have already bebeğin var diyor. Şu an bebeğin senin var diyor. Bebeğim olmadı halde senin bebeğin var falan demeye başladı. Ben de onu da sinirlenip öldürmüştüm ikinci, ikinci çektiğimde. Ee, öyle bir şey oldu işte arkadaşlar. Neyse Farah zaten şeydi arkadaşlar. Ben onun e, özelliklerine baktığımda odd yazıyordu. Odd ne demek? Tuhaf demek yani. Tuhaftı. Ee, inşallah şimdi yapacağım yeni e, şeyim, e, karım iyi biri olur. Ve onunla da direkt bu bölüm çocuk yapacağım. Zaten başlıkta da yazıyordur yaptıysam eğer. Ee, bebeğimiz olacak. Arkadaşlar size bir şey sormak istiyorum. Ee, şurada point yazıyor ya. Neden elli iki yazıyor orada? Yani elli iki yazmasının nedeni o değil aslında. Ben onu sormayacaktım. Oradaki yazıyı nasıl başka bir yere alacağız? Onu satayım. Tamam. Oley be. Tamamdır. Ee, oradaki yazıyı nasıl e, başka bir yere alacağız? Alçak taraflara falan. Biliyorsanız lütfen bana söyleyin. Ee, cidden merak ediyorum. Çünkü çok kötü duruyor ekranda. Tam şu şurada duruyor. Bu ne burada duran böyle? Çok kötü duruyor. Ben de onu oradan almak istiyorum arkadaşlar. Ve bir tane kule indirdim. Arkadaşlar şurada bir tane kule vardı. Aşağı yerin dibine doğru giden. O kuleden de işte iki tane paket çıktı. Catwoman ve Joker'in. Aslında fazla bir şey yapmadık ama yine de e, açıklamak istiyorum sizlere. Şimdi tekrardan kristal bollen bol bollan e, yapacağım şu işlemlerin hepsini. Evet. Hazırız. Şöyle bir kamerayı indireyim hafiften. Tamamdır, mükemmel oldu. Evet, ben baya değilim. E, kadınlar isterim. Adım bu. E, ailem olsun diyoruz ve yeniden evimizi kuruyoruz ama e, bu kadını alıp direkt kendi evime gideceğim. Aa, çok kısa bu. Şepe, Shepherd. Bir dakika Ashley. Ashley. Yeni karımızın adı Ashley arkadaşlar. Shepherd ne demekmiş? Shepherd.
Evet. Çoban. Aha çoban çıktı kadın. Lan ne yapıyorsun? Follow me. Dur seninle bir chat edelim önce. You serious just like that? Hadi gel. Ne sistem biraz? Stubborn. Stubborn inatçı mıydı? Stubborn. İnatçı. Oo, inatçı bir kızla. Aa çocuğu da çıktı. Çocuğumuz oldu. Tim. Tim. Tim Witty'ymiş. Witty ne demek? Ay kapattım yanlışlıkla. Bir dakika arkadaşlar, şu e, kelimeleri anlamını bilmiyorum. Bakıyorum ben de buradan. Witty. Esprili. Aa çocuğumuz oldu bebek. Allah'ım gel sen üstüme. Sen de gel. Ananı satayım zombiler. Timmy. Timmy. Timmy oğlum. Fışt. Çektim diamond kılıcı. Seni küçük pis zombi seni. You can take whatever you, you want. Just please don't hurt me. Benden istediğini alabilirsin. Lütfen bana vurma. Lan önüme sen geçtin. Manyak mısın kadın? Sana vurmak istememiştim cidden. Özür dilerim. Chat. Niye bu kadar fazla zombi var burada ya? Her yerden zombi sıçrıyor resmen. Tim'e peşinden geliyorlar. Tim. Atla oğlum sırtıma. Gidiyoruz buradan Tim. Oha kırk canı var. Pick up. Atla Tim, gidiyoruz. Şu an Tim üstünde arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ee, karımı da alıp e, şu eve gideceğim. Arkadaşlar yeni bir ev yapıyorum bu arada. Yapım aşamasında olan bir malikane yapacağım arkadaşlar. Şurada görüyorsunuz yapım aşamasında da. Ee, oraya da bakarız biraz sonra zaten hemen. Bir zombi saldırısına uğradık nedense bilmiyorum, hızlı hızlı çıktılar. Eski evimize, yani Farah'da yaşadığım eve götüreceğim bunları. Şu ışığım neden böyle çok kötü oldu bir an be? Allah Allah. Şöyle biraz heh. Hem arkadan ışık geliyor arkadaşlar, hem önden ışık geliyor. O yüzden sıkıntı olmasın diye ben de şöyle bir götürelim şuraya. Aynen. Hoş geldiniz yeni evime. Lan Tim. Atla bakalım. Bin. Heh Farah hoş geldin. Farah burası senin. I don't have home point. He senin home point'in yok. Al sana set home. Burası senin set home'un. I understand. I will be sleep here at night. Geceleri burada uyuyacağım diyorlar. Tamam o zaman gece oldu, hadi yatabilirsiniz. Gel gel karım. Yeni abla e, abla diyorum. <laughs> Eşli yeni e, karımız arkadaşlar. E, uyudu mu çocuk? Şşt, çocuğu da uyut. Dur bakayım sen Mofrili sen. Sen Mofrili ikiniz de tamam. Yat çocuk. Sen de yatabilirsin artık. Ben yatıyorum, gel yanıma yat istersen. Neyse ee, bu bölüm bir tane çocuk yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Hemen yapalım. Evet. Hazır mıyız? Hazırım. You have already baby. Şu an senin bebeğin var diyor. Tamam sen büyü de ben senin göreceğim. Tamam bebek büyüsün arkadaşlar, o zaman yapabiliriz. Arkadaşlar bu itemleri kastım, o kadar bir şey yapmadım. Ve ee, şu yoruma da bakayım hemen. Biraz bekleteceğim sizi. Açılmasını bekleyeceğim o şeyin. E, yorumların hepsine baktım. O yorumlar aşağı aşağı gitti. Evet kendi sesimi duydum az önce.
Ee, o arkadaşın ismini almam lazım. Bana o söyleyenin çok fazla beğeni aldığı için söylemem lazım onu. Zombi sesi geliyor. Ulan zombilerle mi savaşıyorsunuz? Ya ne yapıyorsunuz ikiniz ya? Tim sen mi yaptın onu? Hayvansın Tim ha. Tek başına zombi öldürüyor ya. <clears throat> Abi nerede? Oo. Yok, göremiyorum. Nereye kaymış o ya? Yok arkadaşlar, bulamadım. O arkadaşlar cidden çok özür dilerim. Galiba da Ömer'di. Ee, Ömer e, şöyle bir sıkıntı var. Bulamadım soyadını. Ee, sen kendini biliyorsundur zaten. Bana şey demiş. Ve yüzü geçik e, beğeni almıştı. Demiş ki e, buradan e, önceki bölümde yaptığın demirleri falan alabilir, al demişti. Siz de beğenmişsiniz onu. Ve bakın demirler burada işte, birkaç tane demir falan filan. İşte karışık, buraları da düzenlemedim daha. Altını ve diamond'ı da aldım bu arada. Diamond'ın diğerleri şurada. Bizim şu anda on bir tane diamond'ımız var. Önceki Farah'a bir sürü diamond vermiştim ben. Bununla da biraz chatleşeyim. Kız çocuklarla chatleşelim birazcık. Heh. Güzel güzel. Sen iyi misin? Stop ben inatçısına. Oo, kim sinirli? Sen mi sinirlisin? Annoyed. Annoyed ne, ne demek? Şşş. Dur, follow me. Gel size yeni evinizi göstereceğim. Sen de gel follow me. Heh. Arkadaşlar size de yeni evimizi gösterelim. Kaçıncı? Üçüncü kez gösteriyorum ama olsun. Ee, ben bu evin çalışma sürecinde arkadaşlar daha bir dahaki böyle büyük ihtimalle bitmiş olur. Şu şekilde güzel bir ev yapmaya çalıştım. Ee, şöyle başlıyoruz. Şöyle giriyoruz içine. Evin dışı da tadilatta. İçini yapmaya çalıştım. Evin dışı da tadilatta. Şöyle e, ince ayrıntılar falan var. İşte bak, şurası balkon olmayı düşün, yapmayı düşünüyorum. Şurası bomboş duvar. O duvara büyük ihtimal sizin adlarınız gelecek. Arkadaşın dediği gibi ilk başta. Ee, burası e, giriş katı. Sonra ikinci kat var. İkinci katı ne yapacağımı bilmiyorum. Bakalım. Şu şekilde ikinci katımız var. Buraya da e, kahramanları koyacağım. Süper kahramanları. Sonra bir alt kat daha var. E, bu arada arkadaşlar evle ilgili söylemek istediğiniz şeyler varsa söyleyin. Eklememi istediğiniz şeyler varsa lütfen, çok önemli benim için. Burası da alt kat olacak. Alt katı da çalışma sürecinde ne yapacağımı bilmiyorum alt kata. Düşünüyoruz bakalım ne yapacağımızı. Ee, çocuk konuşamıyor daha değil mi? Konuşabiliyor galiba, bilmiyorum. Evet, e, onları eve bırakıp bir tane kuleye girmek istiyorum ben bu bölüm. Ee, gelin bakayım. Sen ee, Mofrili, aynı şekilde sen de Mofrili ol ama çocuk ölürse seni de öldürürüm kız, kadın. Çocuğuna bak, tamam mı? Ben çıkıyorum şimdi. İşe gidiyorum. Şunu alayım, şunu alayım. Ha bir dakika, bunlar trade yapayım. Bunlar köylü ya. Şimdi trade'leri ne veriyorsun? Ha. Sen sen beni mi kökleyeceksin mi? Ulan ne kadar sen insan kendi kocasına yapar mı be? Backpack alıyorum bir tane yanıma. Ne olur ne olmaz. Şunu da tamam kalsın. Şunu at. Atılmıyor bunlar ya. Üf, git. Bu ne? İçinde ne var bunun? Hiçbir şey yok.
Sırtıma alamıyorum galiba bunu. Tamam, direkt şöyle kırayım. Hop. Aldın mı sırtıma yine? Almamış, tamam. Ee, bu şekilde almak istediğim bir şey var mı buradan? Ekmek falan filan var. Good to see you diyorlar. Az önce görüştük ya. Bu deli ya bunlar. Snowball, Snowbell şey. O kadar önemli değil galiba. Given. Kime give'lemişim? Ne oldu lan? Neyse ben gidiyorum. Zombi sesi var. Allah'ım yeter, zombilerden ne çektik ya. Hey, oğlumu nasıl öldürürsün Timmy? Sen Timmy nasıl öldürürsün? Benim çocuğum var ya. Aslan parçam benim. Adam nereye gidiyorsun? Lan Mofil git annenin yanına git. Gel bakayım. Şuraya çocuğu bırakacağım evde ya. Evden çıkmak yasak sana bugün. Zombiler dövüşmek neymiş lan? Setom. Setom ama üstüne bir de stay here. Heh. Evet. Gidiyorum arkadaşlar. Şu kuleye işe gidiyoruz şu anda biz. Ee, para kazanmaya gidiyoruz. Arkadaşlar seri hakkında cidden söylemek istediğim bir şey varsa lütfen söyleyin ki ben de ona göre hareket edeyim, yapmamı istediğiniz şeyler varsa. E, bu arada bunları, fosilleri falan kıralım. Dinozorları yavaştan yapmaya başlayabiliriz. E, dinozorlar şu tarafa doğru olacak arkadaşlar. E, şurada bakın göstereyim. Şu tarafa doğru yapacağım dinozorları. Ev burada olduğuna göre dinozorlar şu tarafa doğru olmaya çalış- yapmaya çalışacağım. E, güzel de olur inşallah. Şuradan birazcık domuz öldüreyim arkadaşlar. Yemeğimiz neredeyse yok gibi. Aslında şunları öldürmeyeyim ya, tamam. Tamam tamam, bunları ben e, çiftlik yapacağım. Domuzum neredeyse yok hiç. E, kömürleri var orada. Fosil alayım birazcık görmüşken. Ya buraları hep kazacağım ben. Şimdi videoda siz sevmiyorsunuz öyle şeyleri. E, kazma işlemlerini falan. E, şimdi gidip hemen şu kuleye indirelim baba. İnşallah üzerinde bir tane dev vardır. Geçen girdiğimde yoktu. Nedeni e, yanlışlıkla bir kere oy oy oy. Yanlışlıkla bir kere şey yaptım. Ne onun adı? Eee işte Easy'ye çektim. Easy'den sonra bir daha da e, çıkmıyor işte bildiğiniz üzere. İnşallah ileriki zamanda çıkar ya inşallah diyorum. Ben ne diyeyim daha yani. İyi misin? Oha oha oha. Kafama atlayanlar mı dersin? Hop. Hop sen de gel, sen de gel, hop. Tamamdır baba, indiriyorum bunu. Ha, tamam, sıkıntı yok burada. Menos Yiğit, Fishing Rod, hiçbir şey yaramıyorsunuz. İşe yarayan şeyleri almaya çalışıyorum şu anda ben. Selam. Oy. Hiç beklemiyordum lan zombiyi. Hop. Sen de gel. Lan ölsene. Heh, zombiyi kesiyorum. Üstüne gidip bir de şunu alacağım. Oy, oy surata bak, çok korkunç lan. O, o öyle creepy ya. Bayağı ürkü, ürpertici yani. Şunu alıyorum, şunu alıyorum. Gunpowder lazım olabilir. Balıkla vurdum ya zombi. Aa, kırılmış. O zombi kafası çok güzel. Ne işe yarıyor bilmiyorum da şu anlık. Arkadaşlar yok evet. O zaten gelirdi. Neyse, e, itemleri alır giderim ben. Şuradan şöyle bir e, şu tarafa doğru bir atayım. Hayır.
Itemler orada kaldı. Çocuklar bekleyin. Of ya, of ya. Kadın ne yapıyorsun? Çobansın sen ya, git. Aslında bu kadın çobansa arkadaşlar, buna mükemmel şeyler yaptırabiliriz. Cidden. Hani böyle yemekleri, şu koyunları mesela, koyun diyorum, domuzlara o bakabilir. Çobansa eğer. Çok mantıklı geldi şu an bana ha. Dur bakalım. Belki yaparız. Şöyle yukarı doğru çıkıyorum. Evet. yetmiş puanım var şu anda. Ee, o puan kitabını daha yapmadım. Ya, yapım, yapımı mı vardı onun? Alımı mı vardı hatırlamıyorum. Ben buradayım, tamam. Elimde ne var? En son ne kalmışsa onu bile var be. Vay anasını. Ölüm, ölme modunu varmış arkadaşlar. Ben yok sanıyordum. Ee, ölü beden modu. Şşt lan, kim o? Ses çıkartan bana oradan. Şşt, şşt. Akıllı olun ha. Aşağı inmedik de inmeye gerek var mı? Var galiba. Ya bir git ya. Vuramıyorsun zaten hasar. Sen de öl. Ha, elma. Elma güzel. Ona. Tekstürleri gözüküyor lan. Hop. Selam. Hop. Tak, tamamdır. Tekstürleri gözükmesi iyi bir şey mi? Kafana uçarım. Ya oha, nasıl tutturuyorsun lan? Ya. Heh. O ne lan orada? Ha tamam, bir şey demiş. Ha, kedi var kafasında. Hop. Torch. Nice. Güzel. Torch önemli. Bundan daha aşağısı var mı? Yok diye düşünüyorum ben. Var. Yok. Tamam. <laughs> Gidelim buradan. Şu şekilde. Hop diye aşağı atlayalım. Tamamdır. Burası da böyle bu şekilde bitti. Arkadaşlar bu video birazcık kısa olsa cidden çok sevinirim. Çünkü şu anda videoyu e, editleyip aynı anda da bir gün içerisinde yapıyorum. Normalde videoları e, hani e, videodan önceki gün işe çekiyorum. Sonra yüklüyorum. Hani günlük çekmek deniyor buna. Bugün günübirlik çekeceğim. Yani bunun yüklemesi yetişmez diye çok korkuyorum arkadaşlar. İnşallah şey yaparsınız, e, hor görmezsiniz. Bu video birazcık kısa olsun. E, yarın iki tane Jurassic Craft gelecek. Extreme Jurassic Craft. E, lütfen şey yapmayın arkadaşlar. E, bu bölümden bu kadar. E, çok özür dilerim. on altı dakikada inşallah yeterli olacaktır. on beş dakika olabilir. Neyse. Hoşça kalın. Bay bay. Kendinize çok iyi bakın. Video like atmayı unutmayın.